Özen TV'den merhaba. Şimdi VEXO Copper motosiklet eldiveninin tanıtımı ile beraberiz. VEXO Copper motosiklet eldiveni sıcak yaz aylarında kullanım yapan sürücüler için üretilmiş bir model. Eldiven sıkı kumaş yapısı sayesinde sürtünmelere ve darbelere karşı dayanıklı bir yapı sunarak elinizi koruyabilmekte. Bilek ve parmak hareketlerinizi kısıtlamadan rahat bir şekilde sürüşünüze devam edebilmeniz adına ise bilek ve parmak bölgelerinde esneyebilen akordeon kumaş bulunmakta. Eldivenin koruma kısımlarına baktığımızda ise üst kısımda polikarbon bir koruma, parmak eklem kısımlarında ise silikon koruyucular kullanılmış. Avuç içi kısmında ise yine polikarbon bir koruma yer almakta. Avuç içinde bulunan tutuşu arttırmayı sağlayan ek katman yardımı ile de elinizin kaymasını önleyerek daha stabil bir sürüş sunmakta. Copper modelinin elinizi sıkıca sarması adına ise bilek kısmında cırtlı bir kapama kullanılmış. Bu cırtı bileğinize göre kolayca ayarlayarak eldiveni optimum performansı ile kullanabilirsiniz. Eldivenin parmak uçlarında bulunan özel yapısı sayesinde dokunmatik ekranlarınızı eldiveninizi çıkarmadan kullanabilirsiniz. VEXO Copper motosiklet eldiveni ferah ve dayanıklı yapısı ile motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tanıtım videolarının devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.